TeknoCity kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere arkadaşlar flash belleğimizi nasıl şifreleyebiliriz onu göstereceğim. İlk olarak bunun nasıl olacağını söyleyeyim arkadaşlar. Windows'un kendi yazılımı ile yapacağız. BitLocker adında. Herhangi bir indirmeye gerek yok arkadaşlar bir siteden veya başka bir yerden. Şimdi ilk olarak ilk olarak flash'ımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Taktıktan sonra arkadaşlar şunu kapatayım. Flash'ımızın e, sürücüsüne bakıyoruz. Yani şuradaki harf F, F sürücüsü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçine de bir metin dosyası açalım. TeknoCity adında. Yazalım ve kapatalım. Şimdi F sürücümüz tamamdır. Şimdi başlangıca geliyoruz arkadaşlar. Buraya BitLocker yazıyoruz. BitLocker yönet çıkacaktır. Buradan da çıkarabilir veri sürücülerinde arkadaşlar F, bizimki F olduğu için arkadaşlar BitLocker aç diyoruz. Ve burada bekleyeceğiz biraz. Şimdi parola e, parola olarak seçiyoruz. Parolamızı TeknoCity koyuyorum. İleri diyorum. Burada arkadaşlar e, parolayı unutmaya karşı e, bir önlem görüyoruz. Bunun için kurtarma anahtarı yazdır değil, pardon. Kurtarma anahtarını dosyayı kaydet, pardon. Dosyayı kaydet diyoruz arkadaşlar. Bunu masa üstüne kaydettim. İleri diyoruz. Burada şimdi arkadaşlar yalnızca kullanılan disk alanını şifrele. Yeni bilgisayar ve sürücüler için daha hızlıdır ve en iyisidir. Tüm sürücü, tüm sürücüyü şifrele. Zaten kullanılan bilgisayar ve sürücüler için yavaş ancak en iyisidir. Şimdi buradan hangisini seçeceğiz derseniz ben ilk baştakini seçeceğim arkadaşlar. İleri diyeceğim. Şifrelemeyi başlatacağım. Ve BitLocker gördüğünüz gibi şifreleniyor arkadaşlar. Diğerini seçerseniz burada daha fazla bekleyebilirsiniz. Şifreleme tamamlandı. Şimdi kapat diyorum. Bunu çıkartıp tekrar takacağım arkadaşlar. Evet, şimdi çıkartıp tekrar takacağız arkadaşlar. Evet, kilidini aç diye bir şey çıkacaktır. Windows sekiz nokta bir veya sekizde ise bu sağ üstte çıkıyor. Değilse zaten bilgisayarımdan açıp yapacağız. Şimdi böyle bir ekran geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şifremiz TeknoCity'ydi. Şuradan görebiliriz. TeknoCity diyoruz. Kilidi aç diyoruz arkadaşlar. Evet, kilidimiz açıldı şu an.
Gördüğünüz gibi zaten burada e, kilit işareti var. Ve içinde de dosyamız var arkadaşlar. E, Windows'un yazılımı olduğu için arkadaşlar güvenilir bir yazılımdır Windows'larda. E, parolasını değiştirmek isterseniz buradan değiştirebilirsiniz. Sanırım parolayı arkadaşlar sadece bu bilgisayarda değiştirebiliyoruz. Ondan tam olarak emin değilim ama yani yüzde doksan öyledir. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ee, takibi bırakmayalım.